Ya? Lan ne yapıyorsun?
Rekt.
Ne yapıyorsun? Abi şuna baksana, adam akıllı koşamıyorsun, oha! Lan ne
Hayır. Ez. Kanka. Kanka.
Kanka Allah çarpsın klavyeden tuş çıktı.
Nasılsın kanka ya?
Kanka iyiyim işte yani YouTube. Adaletsiz.
Ya boş ver, o konu düşünmüyorum. Okul mokul nasıl gidiyor?
Kanka okul iyi gidiyor işte. Üç tane çocuk var evde. Öyle bir kadar.
Kılıcım düştü ha. Kanka dursana, bir ayar yapmam gerekiyor.
Tamam, sıkıntı yok. Şu mikrofonu da şöyle yanıma yakınlaştırayım. Mikrofon nasıl, kalite nasıl?
Güzel kanka da çok yaklaşma.
Tamam. <laughs>
<laughs> Tamam gel.
Tamam ama.
Go.
Baksana abi. Abi dünkü çocuk bize nasıl ten atacak ya şuna.
Kanka dursana bir.
<coughs> Evet tamam. Geldim kanka.
Dur bir dur dur.
<laughs>
Bir şey bozuldu da kanka dur.
Tamam kanka. Bonbon, yakınaka bonbon, bonbon, naka maka ne? Bonbon.
Ya kanka ya dur.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ha.
Sıkışıyor mu falan mı?
Ya skinde bir şey dedim de.
Ha tamam. Adamın şuna bak, keyfi var ya.
Oha.
Abi bir dakika, oha lan, nasıl vuruyorsun sen oğlum?
Oğlum sektirdin beni az önce.
Oğlum sen nasıl vuruyorsun orada?
Ne nasıl vuruyorsun?
Kanka hile gibi vuruyorsun yani, affedersin ama.
Kanka zıplıyor. Oo, öyle mi olduk ya?
Ya abi öyle olması değil.
Ya ağlama lan.
<laughs>
<laughs> Hemen ağlıyorsun sen de ama.
Ne anlayacağım oğlum?
Normal V S atıyoruz oğlum işte.
Heh tamam güzel.
Of!
Oğlum o ne?
Rekt!
Nereye gitti amına koyayım? Bu, bu sorunun hitleri nasıl amına? Bu ne?
Ya ez ez dört nokta dört ağla.
Abi ağla değil. Nasıl yani?
Ya alacaksa oynamayalım.
<laughs> Benim laflarım bana söylüyor.
Oğlum alacaksa oynamayalım.
Tamam kanka da şey diyeceğim, nasıl yani, nasıl vuruyorsun lan öyle?
Ya zıplayarak kanka ya.
Zıplı he. Zıplayarak. Peki kanka. Gel buraya abi. Oğlum bu ne lan? Kanka P P unuttuk da bir şey diyeceğim.
Ten atıyorum, ten atıyorum dur.
Bir şey diyeceğim, P P unuttuk da bu kadar unutmadık yani şimdi, affedersin ama.
Ten geliyor.
Ha gelir. Sen bana tam mı atacaksın kanka?
Ten seviyesinin gerçekleri.
Abi bu ne mı? Bu nasıl vuruyorsun lan sen?
Ya oğlum alacaksa oynamayalım.
<laughs> Aa, kanka şu anda ciddi söylüyorum, nasıl vurduğunu hayretler içinde bakıyorum. Oğlum oha!
Rekt!
Rekt değil abi, böyle bir rekt yok ya. Neyin kafası?
Oğlum blok hit yapsana salak.
Aa, blok hit yap sana abi, sen blok hit yapmıyorsun şu anda.
Blok hit yapıyorum. Ya oğlum cidden alacaksa oynamayalım.
Kanka alacaksan değil bak oğlum, nasıl vuruyorsun?
Ya ooo. Oğlum böyle yapacaksa oynamayalım.
<laughs> Kanka garip vuruyorsun ya şu anda.
Ya ooo.
Onu demek istiyorum ben sana.
Ağlama.
<laughs> Allah diyor ya.
Ağlama dedim lan.
Heh.
Yazık.
Ağlamayacağım kanka.
Lan gapple attım. Kanka anlaşabilmeliyiz. Kanki. Dur lan.
Zaten P P unutmuşuz, şuna bak amına koyayım. Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Lan ne yapıyorsun?
Rekt.
Ne yapıyorsun?
Rekt ağla.
Abi ağlasın bak, orada değilim ben. Sen nasıl vuruyorsun? Klavyeyi kıracağım şimdi birazdan.
Ya oğlum ağlayacaksan diyorum oynamayalım. Dual atılmıyor, sen at. At attım tamam attım.
At dua at.
Oğlum cidden bu kadar ağlayacaksan oynamayalım.
Abi alacaksan değil, ben bu sorunun hitlerine de alışamadım ki.
Ya bırak anca hite bağla ya.
Kanka ne yapabilirim yani şimdi?
Ya eziyim de. Noob'um de. Niye mikrofon kapatıyor?
Heh geldim tamam.
Heh tamam kanka.
Kanka oğlum bana black girdi. Alo. Heh. Aa güzel lan. Güzel vuruyorum tamam. Unutmamışım.
Oğlum çok eziksin lan.
<laughs> Bana diyor.
<laughs>
<laughs>
Kanka dur bir yok atma da. <laughs> Şimdi. Ay. <clears throat> Gel kanka buraya. Oğlum. Oğlum oğlum oha oha.
Ya alacaksa oynamayak. Öldüm lan, yanarak öldüm.
<laughs> Güzel güzel. İyi oyun kanka.
Ya kudur.
<clears throat> Ağla şimdi.
İkide bir şu envanter düzeni düzenlemekten bıktım ya.
Aynen.
Kesin bunun da bir yerde ayarlanması vardı da biz bilmiyoruz.
Bir şey diyeceğim, neden Backdoor'a girmedik de burada oynuyoruz?
Ya kanka Bedlion'un hitleri kötü. Bir de orada ben muteliyim ya, hiç sevmiyorum kanka Bedlion'u.
Ha. Ne yapıyorsun bilmiyorum ki. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Ez! Ez!
Abi ne izi?
Ya oğlum alacaksan oynamıyorum ya.
Abi vuracağım klavyeyi, kıracağım, parçalayacağım. <laughs>
Ya oğlum ama yani yeter bence. Alo.
Buradayım ya kanka da nasıl?
Ya ağlama.
<laughs> Allah ağlama diyor ya.
Ağla oğlum ya, ağla. Velet.
Velet peki hocam. Kanka yani şimdi nasıl bak bak ama görüyorsun değil mi? Bak.
Ağla!
Onunu satayım onunu onunu ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Ağla ez kudur köpür köpür.
Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun ne yapıyorsun sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Birader oynuyoruz.
Kanka ben P V P'yi bırakalı oğlum daha bir hafta iki hafta oluyor.
Az P P'ci değiliz. Ya anca P P bırak senden noob.
F beş ok atma challenge yapıyorum neredeyse. Bu ne ya?
Jitter.
Kanka abi ölürsem yalnız bir şey değil mi? Ölür kanka, öldür öldüremeyeceğim ben. Ananı onu
Ez!
kanka ciddi misin? Nasıl vuruyorsun lan sen?
Olta.
Ne olta? <laughs> Oltayla öyle mi? Kanka oltayla öyle de çakamazsın sen. Abi kimi yiyorsun?
Ya ya alacaksan oynamayak ama.
Gel lan buraya. Onu satayım. Abi şuna baksana, adam akıllı koşamıyorsun oha! Lan lan.
Ez! Ez! Kanka. Kanka.
Kanka Allah çarpsın klavyeden tuş çıktı.
<laughs> Kanka.
Tuş çıktı, tuş tuş.
Kanka.
Kanka.
Alo.
<laughs>
Tuş çıktı tuş.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
E beni sikeyim seni, söyle.
Ya yok yok. Kanka huzur ile troll. <laughs>
Yemin etsene lan be. Videoda mıydın?
Evet.
Vay amına.
Düşüncelerin ne kanka?
Kanka tuş çıktı. <laughs>
<laughs> Neyse ben Furkan kanalında açıklama kısmı var. Hemen video on dakikaya tamamlayıp iki kat para kazanmam gerekiyor. Neyse beyler, bugün de bu kadardı. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bana!
I gaze my own, I'm my own enemy. I gaze my own, I'm my own enemy.